Elazığ 1. Amatör Küme Futbol Ligi 4. hafta müsabakaları hafta sonu oynanan karşılaşmalarla tamamlandı. Toplam 53 golün kaydedildiği 1. Amatör Küme Futbol Ligi 4. hafta müsabakalarında A grubu lideri Rüstempaşa Spor, Arıcak deplasmanından farklı skorla dönerek zirveyi bu hafta kimseye kaptırmadı. B grubunda lider Sanayi Site Spor, Elazığ Yol Spor'u 3-2'lik skorla mağlup etmeyi başardı. 1. Amatör Küme 4. hafta maçlarında alınan toplu sonuçlar şöyle: Arıcak Spor 0, Rüstempaşa Spor 7, Elazığ Yol Spor 2, Sanayi Site Spor 3, Şeker Spor 2, Tayfun Spor 2, Harput Spor 1, Abdullahpaşa Spor 2, Sivrice Spor 1, Maliye Spor 8, Balakgazi Spor 2, Doğukent Gençlik 3, Basket Şafak Spor 1, İl Özel İdare 5, Kovancılar Spor 6, Yeni Mahalle 0, Karakoçan 1985 3, Üsküdar Spor 0, Palu Spor 1, Hicret Gençlik Spor 4.